Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Kardeşler, yurt içi faaliyetlerimiz kapsamında çok zor durumdaki kardeşlerimizi tespit etmeye ve destek olmaya devam ediyoruz. Hani ülkemizde hala böyle aileler olur mu dedirtecek cinsten, böyle ortamlar, böyle evlerde yaşayanlar olur mu dedirtecek cinsten evlerle karşılaşıyoruz. Bakın şurası mutfağı, görüyorsunuz. Çadırdan bir düzen kurmuşlar kendilerine. Evin içi bu şekilde görüyorsunuz. Kıymetli kardeşler, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendiniz için istediğinizi Müslüman kardeşiniz için de istemedikçe hakiki anlamda iman etmiş olmazsınız buyurduğu halde biz kendimiz için en lüks evleri, en güzel eşyaları isterken işte görüyorsunuz Müslüman kardeşlerimiz bu halde ve biz buna kayıtsız, duyarsız kalırsak, destek olmazsak hakiki anlamda iman etmiş olmayacağımızı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den öğrenmiş oluyoruz. Durum sandığınızdan daha ciddi bir durum. O yüzden de bütün Müslümanları kardeşlik görevini yapmaya ve gerek sınır içerisinde gerek sınır ötesinde Müslümanlara sahip çıkmaya davet ediyoruz. Biz ömrümüzün sonuna kadar Allah'ın izniyle Müslüman kardeşlerimizin yanında olmaya devam edeceğiz. Selamünaleyküm.